Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, bu ilk Brawl Stars videom olacak. Hesap daha yeni. Yani o yüzden bir şey söylemeyin, biliyorum ya. O kadar da iyi bir oyuncu değilim. Ama olsun. Her şeyin böyle falan filan işte. Evet, bugün ne mi yapacağız? Tabii ki de 3700 kupa alacağız. Yani başka yapacağımız bir şey yok. Tek hesaplaşma. Eğer zorlanırsak başka etkinliğe geçeriz belki, yani bilmiyorum. Yalnız arkadaşlar, eğer bazılarınız soracak olursa neden abone olup like atmanızı söylemiyorum. Çünkü yani izleyicilerim videodan keyif alsın diye. Gerek yok. Yani siz beni izleyin yeter yani. Abone falan filan, like'a gerek yok. İzleyin yeter. Evet. Şeyma bak. Bak beni sinirlendirmeyin. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel gel. Bırakın gelsin hele. Gel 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 gel. Ana. Bu burada değil miydi ya? Işınlandı galiba. Neyse. Lan yu. Evet arkadaşlar. Ne oldu? Neyse. Tamam, okey. Ya kazandık sayılır. 3. sıraya girdik. Bu arada arkadaşlar, şu haberi duymadıysanız çok efsanevi bir şey. Arkadaşlar, oyundaki çoğu kişi şanssız bildiğiniz kadarıyla. Sürekli Star Drop'lardan ender falan çıkıyor. Ama bu arkadaşlar şimdilik önemli bir şey. Çünkü eğer dünyadaki tüm Brawl Stars oyuncuları bir sürü, yani şu çizginin, bakın şuradaki çizginin olduğu yere gelirse toplam 100 tane Star Drop geliyor arkadaşlar. Hatta burada da yazıyor. Bakın burada yazıyor arkadaşlar.
Neyse, biz oyunumuza geçelim. Evet, oyuncular neden bu kadar iyi? Birazcık sesi açacağım. <coughs> Evet arkadaşlar, birazcık hasta oldum. Farkındayım. Yeni başarımın kilidi açıldı. Hasta Barış. Hasta olmayı kim sever ki? Evet. Az önce hiçbir şey iyi olmadı. Neyse. Her neyse. Şimdi en iyi oynadığım savaşçımı alalım. Tabii ki de Edgar. 9 seviye. Ya şu şeylere baksana. Şu havalı bakın. Tam bir yok edici makine. Bu arada Crow'u açmak üzereyiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Crow'u açmak üzereyiz. %50 indirim yapmışlar. İyi ki yapmışlar çünkü çok pahalı oluyorlar. Daha fazla, yani daha çok fazla karakterim yok. 23 savaşçı biliyorum. Çünkü yani daha bir ay falan önce açtım hesabı. Ya o kadar uzun zaman geçmedi hesabı açmamın üzerinden. O yüzden yalnız daha fazla video için arkadaşlar daha fazla video atmaya başlayacağım artık. Uzun zamandır video atmıyorum. Bunun farkındayım. Bunun ben de farkındayım. Siz de büyük ihtimalle farkındasınızdır. Çünkü uzun zamandır video atmıyorum. Kutuyu da alalım. Ben öyle aksesuarı basacağım. Ha, çünkü gerekli olur yani. En az bir yerde olacak bu. Gerekli olacak bu süper özellik. Bak mesela şundan uzak duralım. Enerji toplamış. Öldürün bizi. Gerçekten ölmek bakın. Oynarken zilyon kere kaybettikten sonra işte ben de bundan bahsediyorum. Yani olsun, like atacağım yani. Atmayacak değilim. Bu arada arkadaşlar aranızdan yeni oyuna başlayanlar varsa Yani bence de başlamalısınız. Oyun gayet güzel. Kutuların kaldırılmasından bazılarımız üzüldü ama bazılarımız ise sevindi. Çünkü ya o sevinmeyen oyuncular onun heyecanına ya üzülüyorlar. Şeyler ise ya sevinmeyenler ise yani benim gibi, evet, gerçekten ben de üzülmedim, sevindim. Yani onlar
Get away from me!
onlar da büyük ihtimalle şansları yüzünden. Yani bu hayatta şanslı da olabilirsin, şanssız da olabilirsin. Yani ne yapalım?
So much try hard.
Evet. Aynı benim gibi şanssızlar olan varsa. Şu ya hayatta çıldırıyorlardır full. Bu arada etkinliği değiştiriyoruz. Knockout oynayacağız. Knockout. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Birazcık problem falan çıktı da. Neyse.
Leave me
Ay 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 ay. Korktum, öldürüyordum. Abi. Nerede lan o? Aha burada. Hop, ne oldu? Ben boşuna ulti attım ama neyse, basayım şöyle. Hadi be Shelly. Dın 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 dın. Öldü. Ağlayın. Yapabilirsiniz.
CEO of Brawl Stars.
Bunu size söylemiyorum. Bunu anlayın. Neden bu kadar şanslıyım? Oo, gizemli ve ya sprey okey. Bir sprey de varız. Bir sprey de varız karşım yani. Sprey kötü değil. Buradan hemen evet koyalım. Evet, başlayalım. Hadi bakalım.
Boring. Great, now everyone hates me. No way!
Ama yok artık ya. Edgar'la Crow ikisi de iyi oynuyormuş ikilisi. Evet, tabii ki de öldük. Ay. Evet. Evet. Neden? Evet. Hadi bakalım. Son şeyimi. 16 kupa kaldı. Bakalım. 6 kupa sonra neyse. Tamam. Yani daha kalmamış 6 kupa. Bayağı var yani. Bu arada aranızda Crow açan varsa eğer yorumlara yazmayı unutmayın.
Player one, get ready.
Bu arada hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar. Aranızda oruç tutanlar varsa Allah orucunuzu kabul etsin. Lütfen orucunuzu bozmayın. Zor tutulur. Ya ben bir keresinde şöyle bir şey yaptım. Şöyle kötü bir şey oldu. Neydi onun ismi?
Player one, get ready.
Ben de bir keresinde oruç tutuyordum. Ama çok acıkmıştım. Ya susuzluk bana fark etmiyordu. Ben zaten çok su içen birisi değilim mantık. O gün tutmaya devam ediyordum. Ama çok acıktığımı anneme söyledim. Annem hayır falan dedi. Ben gene Ağzımın çıktığı kadar bağırdım. Evet, ya bunu yaptım çünkü gerçekten öyle böyle acıkmamıştım. Ya siz benim yerimde olsanız aynısını yapardınız. Sonra annem bana su verdi, orucunu boz dedi. Ben bozdum. Ama sonra geri tutmaya başladım. Aslında bu olay yalan. Hiçbir orucumu bozmadım dostum. Oo. Rosa'nın hiper şarjı ne kadar da güçlüymüş be arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi siz sıkılmayın diye ben arkada oyun oynayacağım birazcık. 8 bitle. 8 bit dedim ben. Carl değil.
Get ready.
Ve olmak üzereyiz. Bir tur kaldı. Yok, iki turmuş. <laughs> Bazen aklım gidiyor. Yani bunun farkındayım. Tabii ki de. Ve son tur. Hadi bakalım.
Player one, get ready.
Evet. Kazanıyor gibiyiz. Eğer bunu da kaybedersek gerçekten çok sinir olurum. Hayır, ölemem. Ölemem. Aa. Hadi be, yaparsın be Brock. Oho, da Barley var. Yok artık yani, yok artık.
Evet. Yani bunu da kaybedersek yani tekrardan söylüyorum, gerçekten çıldırırım. Siz görmediniz ama ben yani yarım saate yakın süredir uğraşıyorum. Evet, gerçekten yarım saat oldu. Yarım saat oldu ve hala kazanamadım. Ve sonunda kazandım. Yani yarım saat. Ay, yoruldum ya. Ay. Evet. Bir hesap hatası. Gene. Ve bir tur daha kazanmamız lazım. Ah. Son tur dedim. Son tur olmadı arkadaş. Yani bu nasıl şanstır? Ay ay. Ay, hayır. Git Jackie git. Evet, ilk turu kaybettik direktman. <coughs> Evet. Kaybetmekten yani sıkıldım artık. O yüzden kaybetmemek için Edgar aldım. Edgar yani Edgar karakter olarak Edgar'ın iyi olduğu için bayağı kupası var. O yüzden bayağı zorlu rakipler geliyor şey alınca, Edgar alınca. Neyse.
Hadi görünmez ol. Oo bak, klon gönderdi. Mantıklı. Ve klonla kendisini korudu. Ama öldü. <laughs> Yani zeki oyuncuymuş bir tık. Yani çok da değilmiş ama.
Leave me alone.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.